Evet arkadaşlar, <laughs> kanalımıza hoş geldiniz. Biz Karan'la savaş yapıyoruz şu an. Telefonu elime alamadım. Alınca böyle ağlıyor. Kalk. Merhabalar. Selamun aleyküm. Teyzeleri. Bay bay. Merhaba de. Oy, yerim burnunu yerim arkadaşlar. Bugün Karan bende. Sen bak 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 ne çıkmış. Aa, çizgi film çıkmış. Bugün perişan haldeyim arkadaşlar. Bak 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 Karan'a. Karan'a. Aa, neredeymiş Karan? Buradaymış Karan. Bugün bakalım nasıl yapacağız. Sabah ondan beri bende. Annesi artık iş çıkışı alır. Bugün de evde bakayım dedim. Rahatsız. Ben gidene kadar annesi rahatsız yani. Dükkana 2'yi falan buluyordu. Tamam tamam arkadaşlar, biraz gene Karan'la. Bak, Karan'la camdan bakıyoruz şimdi. Açtım camı biraz. Dışarı bakınsın. Çok yordu beni. Bir de bakınsa. Gel anneannem buraya. <laughs> Heh, yap öyle. Oyna biraz. Ay Karan. Karan Karan. Böyle biraz dışarı bakalım. Havada bugün yağacak mı yağmayacak mı bir tuhaf duruyor ama. Neyse bugün ben dışarı çıkamıyorum nasılsa arkadaşlar. Şu an Karan'la ilgileniyorum. Durmuyor da hiç durmuyor. Ne kucakta. Bak bak arkasından geziyoruz. Oynama oynama. Al petekle oynama aşkım. Al. Cız cız cız. Üf, sıcak. Gerçi havalar artık ılındı. 33'e aldım. Çok sıcak değil petekler. Gel. Gel anneannem sen. Gel, cama mı gideceksin? Ay git oyna bak oradan camdan koş. Koş bak. Hadi git bak aşkım sen. Bak anneannem sen camdan bak. Senin o dilini yerim senin, gülüşünü yerim senin ben. Sana yok telefon. Hemen telefona. Hemen. Arkadaşlar bugün de biraz konuşalım. Tabii Karan'dan fırsat olursa. Hayır. Sürekli aynısını yapıyorsun. Bağırma aşkım. Telefonu vermem. Vermem anneannem. Neden ama? Neden? İşimiz çok zor bugün. Saat kaç? Gerçi ikindi de okundu. Az kaldı annesinin gelmesine.
Annesi gelene kadar mamasını da verdik. Değil mi oğlum? Ben oğluma karnabahar, brokoli, havuç kaynattım, ezdim, verdim. Arkadan mamasını verdim biraz çünkü ona az verdim. İki ölçekte mama yaptım oğluma. Televizyon sesi de geliyor arkadaşlar ama çizgi film açık. Biraz oyalansın. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Vallahi biz de iyi olmaya çalışıyoruz. Korkuyla, çünkü Tekirdağ Şarköy'de bekleniyor deprem. Biz de Şarköy'de oturduğumuz için Gaziköy'de falan fay hattı. Bak bak dolapları açıyor arkadaşlar artık. Oraya oyuncak koydum. Bak bak bak. Onların zaten oyuncakları var orada. Alamadın mı aşkım? Öteki torunlar da geliyor, alıyorlar orada. Orada benim bazı şeyler vardı, kaldırdım. Allah'ım fır döndü gibi döner vallahi. Fır döndü gibi. Onu bırak. Onu yapma anneannem, çantayı alma. Alma aşkım, düşürürsün üstüne. Onlar senin eşyaların orada. Ha, nerede senin oyuncakların? Nerede senin eşyalı ötekiler? Aa, topu atmış. Top gitmiş. Vallahi korkuyla uyuyoruz arkadaşlar. Ayın 11'inden 15'ine kadar bakalım ne olacak? Deprem mi olacak? Deprem olursa ya İstanbul'da ya burada olacak galiba. Vallahi biz de korkuyla duruyoruz. Ay şöyle çevireyim. Işığa döndüğüm zaman da karanlık çıkıyorum. Oynama anneannem. Sen neden öyle oynarsın? Nerelerinle? Ha, öyle oyna. Orada oyna. Çocuk oradan benim şeyi çıkarmış. Vidalar vardı, onlarla oynuyor yerinle. Vida yerinle. Oh, bağırışa bakın arkadaşlar. Yani bilmiyorum ne olacak, ne bitecek bakalım. Bu ayın 15'ini atlatabilirsek ne oldu? Ay Allah'ım ya Rabbim, gülermiş. Perdelerle oynarmış. Bağırışa bak. Bugün evdeyiz böyle. Vallahi ne yemek yapabildim bugün ne bir şey. Biraz karışık sebze işte haşladım. Şeye salata yaparım, brokoli falan. Onları haşladım, hazır tavuk çıkardım. Onu da bir tavuk yahnisi yaparım.
Biraz daha dursun da artık. Bakalım yapabilirsem onu da yapacağım yani. Onunlayken de yemek yiyebiliyorum. Yanında yemek de yiyemiyoruz. Her şey yasak oğluma, değil mi anneannem? Benim oğlum mama yiyor. Evet. Bağırma öyle. Bağırma aşkım. Aa, ne çıkmış orada? Git bak. Koş. Ha, camdan bak sen bakalım kimler gelir. Bugün cuma, Şarköy'ün pazarı. Ben salı pazarına çıkmıştım. Cuma pazarına zaten çıkamazmışım bugün. Karan'la. Değil mi aşkım? Çünkü Karan'ı alıp da bir yere çıkamayacağım için oğlumla ikimiz bugün evdeyiz. Bugün ben de evdeyim. Gerçi işmiş yok ama olsun. Almaya da korkuyorum. İkinci kattayım. Sallanmalar her gün sallıyor zaten. 4.2 falan. Değil mi anneannem?
Tek tek paketleniyor, oksidasyon değerleri bozulmuyor.
Ne oldu? Senin kulağın mı kaşınır? Kulakların mı kaşınır, sen ağzını öyle yaparsın? Anne nasıl yaparsın ağzını? Bak bakayım. Oh, reflüsü de var ya. Bugün böyle. Değil mi anneanne? Bugün oğluşumla ama olmaz, telefonu görünce çıldırma. Hayır. Gel ben sana topu vereyim. Bak topum burada, gel. Gel topu alalım. Hoppa. Al. Al. Al bakalım. 1, 2, 3. Attım. Karan'a attım. Yok anneannem canım. Bak bak topu yere attı. Telefonu gördü ya. Telefonu görünce çıldırıyoruz biz de. Çılgın gibi oluyorum de. Lütfen ağlama anneannem. Yani arkadaşlar böyle. Allah yardımcımız olsun. Sehpayı da o tarafa çektim. Bak sana maymunu vereyim mi? Çık çık çık. Bak inatçıya bak, inatçıya inatçıya. Telefona. Bak reklamlar çıkmış. Hayır. Telefon yok. Yere atıyorsun. Yere atıyorsun anneannem telefonumu. Olmaz bak ben kamerayı çekiyorum. Ay Allah'ım. Evet arkadaşlar, şimdi Karan'ı uyutuyorum. Değil mi teyzeleri, benim oğlum uyuyacak. Biraz gene uyusun. Bir saat kadar uyusun oğlum benim. Annesi gelince mamasını da veririm. Sonra alır eve. <clears throat> Değil mi anneannem?
Hadi piş, piş, hadi benim oğlum, akıllı oğlum benim. Şimdi uykusu geldi mi zaten gözlerini kaşımaya başladı mı? Şu an dolaplar açık. Yürüteçler, oyuncaklar olsun ama. Benim oğlum iyi olsun. Değil mi aşkım? Benim anneannem üşümesin dükkanlarda. Anneannenin beli gider ama olsun. Değil mi oğlum? Değer Karan için. Hem annen dinlensin bugün biraz. Değil mi? Yürümüyor ya da kucakta da duruyor arkadaşlar. Arabada kucakta. Gerçi her gün ben de gidiyorum ama ben gidene kadar saat 2 falan oluyor. Hem sallayayım hem konuşayım. Tabii 2'ye kadar zaten sabah uykusu var. Uyuyor sabah. Ben gidince uyumuş oluyor zaten. Uyuyor oluyor yani. Kalkıyor sonra. İşte biraz ilgileniyorum. Ondan sonra akşamüstü ben de eve geliyorum. Çalışır gibi yani. Mesaiye gider gibi ben de. Bakalım uyutacağız inşallah. Artık biraz uyusun da yemeğimi yaparım bari. Bir saat uyusa yeter. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar olsun. Beğenip abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar.